In the first age, in the first battle, when the shadows first lengthened, one stood, burned by the embers of Armageddon, his soul blistered by the fires of hell and tainted beyond ascension. He chose the path of perpetual torment. In his ravenous hatred, he found no peace.
Bas lan!
Blood, he scoured the
Vücut ağırlığıyla güzel şeyler yapılabilir.
vengeance against the Dark Lords who had wronged him. He wore the crown of the Night Sentinels, and those that tasted the bite of his sword named him the Doom Slayer.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi. Ölünü
Vücut ağırlığıyla güzel şeyler yapılabilir.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
Siktir lan.
En büyük Fenerbahçe.
Aferin lan.
Babacım sen dingil misin?
Ulan sizin de aşağınızı yiyeyim ben.